on dokuz sezondur devam eden Arka Sokaklar dizisinde işlenen toplumsal konular her zaman dikkat çekmişti. Dizinin altı yüz doksan birinci bölümünde de yine dikkat çeken bir konu ele alındı. Arka Sokaklar'ın son bölümünde ele alınan tarikat konusu sosyal medyada gündem oldu. Kullanıcılar yaptıkları paylaşımlarda bu konunun işlenmesinin cesaret örneği olduğunu vurguladı ve bu bölümün herkes tarafından kesinlikle izlenmesi gerektiğini belirtti. Dizinin son bölümündeki en çok dikkat çeken sahnelerden biri ise tarikat konusu işlenmesi. Büyük çoğunluğunu aynı dini topluluğunun müritlerinin oluşturduğu bir mahallede küçük bir kız çocuğunun cesedinin bulunması, hem kamuoyunu hem de ekibi harekete geçirir. Olayın kaza süsü verilmiş bir cinayet olduğunun açığa çıkmasının ardından şüpheler, şeyh ve ailesinin etrafından toplanır. Dosyada atılan her adım, bulunan her yeni kanıt ve ele geçirilen her şüpheli, dini topluluğun bünyesinde işlenen başka bir suçu deşifre eder. Üzerine din perdesi çekilip görünmez kılınmaya çalışılan günahlar, ifşa oldukça çeşitli kurumların baskısıyla karşılaşan Rıza Baba ve ekibi, bugüne dek olduğu gibi, doğru bildiklerinden şaşmayacaklardır. Hüsnü Komiser'in çocuktan yaptığın o çocuğa ne oldu? Repliği oldu. Ayrıca yine Mesut Komiser'le tarikat lideri arasındaki diyalog da dikkatlerden kaçmadı. Mesut Komiser tarikat liderine torununla aynı yatağı mı paylaşıyorsun sorusunu yöneltirken, tarikat lideri suç mu cevabını verdi. Bu sahnede konuşulanlar arasında yer aldı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.